Değerli takipçiler, BİM 13 Aralık 2022 aktüel ürünlerini resmi katalogdan buyurun birlikte teker teker inceleyelim. Gıda, temizlik ve iç çamaşırı kategorileri var. Bir yağ pet kavanoz ayçiçek yağı 5 litrelik pet şişesinde 169 lira. Fisko Birlik siyah çay Trebolu 42 numaralı çayı 1 kilogramlık 54,50. Sek tereyağı 1 kilosu 169 lira. Efsane markasından pilavlık pirinç 5 kilogramlık ambalajında 99 TL. Kilosu 20 liraya falan geliyor herhalde. Oba markasından buğday unu 5 kilogramlık 42,50. 13 Aralık bim aktüel indirimlerinde Marmara Birlik doğal siyah zeytin 1400 gram 59 lira. Bal parmak yayla ve ova çiçek balı 460 gram 69 TL. Dost yarım yağlı yoğurdun 5 kilogramlık kovası 75 lira. Torku tam yağlı yoğurdun 2 kilogramlık kovası 49,50. Pınar Labne 180 gramlık üçlü paketi var. Üçlü avantaj paketiymiş. 52,50. Rahatsız olduğum için sesim biraz kötü geliyor, kusura bakmayın. İçim süzme taze beyaz peynir yarım kilogramlık kutusunda 39,50. Banvit piliç kanat 29,50. Banvit piliç baget 29,50. Banvit piliç sarma bu da 29,50. Hangisine ihtiyacınız varsa. Domestos Ultra çamaşır suyu 5 litrelik bidonunda 72,50. Yumoş çamaşır yumuşatıcısı bu da 5 litrelik arkadaşlar, 50 yıkama yapılabiliyor, 64,50. Beğen butonuna basıp destek olanlara da çok teşekkür ediyorum bu arada. Queen parfümlü tuvalet kağıdı 24'lüsü ve 3 katlı 115 lira. Queen kağıt havlu 12'li 3 katlı 89 TL. Agu Baby bebek bezi farklı farklı böyle işte numaraları var, 4, 5, 6 olmak üzere her bir paket 155 lira. Kanz bebek bakım örtüsü onlu, standart ölçüler bunlar, 60 60 26,50. Bulut çamaşır yumuşatıcısı, konsantre yumuşatıcı bu arada, 60 yıkama yapılabiliyor. Hani küçük göründüğüne bakmayın şişenin. 1440 ml 29,50, ambalajı ne kadar güzel olmuş değil mi? Gece lambası baykuşlu ve civciv modelli, tanesi 22,50. Kasilli sütyen 59 TL. Boxer erkekler için Kasilli markasından 27,50. Kasilli slip 34,50. Piccolo Mondi çıngıraklı bebek çorabı, güzel böyle şirin ürünler, yeni doğandan 12 aylığa kadar oluyor, 19,50. Laps Wool kışlık çorap erkekler ve kadınlar için, sanki böyle yünlü gibi, görüntü itibariyle öyle görünüyor, 24,50.
Makyaj fırçaları var. İkili göz fırçası, pudra fırçası ya da allık fırçası veyahut fondöten fırçası 27,50 her birinin fiyatı. Sadece göz fırçası ikili, onun çift fiyatı 27,50. LED ışık zinciri 10 tane LED var ve pil de dahil içerisinde 49 lira. Kasilli dantel slip 22,50. Kasilli ışıltılı crop medium beden bu arada 109 TL. Kasilli simli bralet 79 lira. Enci el kremi ve lip balm. Ben ilk görünce bunu yılbaşı süsü zannettim. Meğer içinde el kremi ve dudak koruyucu varmış. 39,50 değerli takipçiler. Kurdela toka farklı desenlerde 22,50. Saç fırçası var. Arka tarafı sanki biraz daha böyle bakır görünümlü gibi 34,50. Düz taç Nature Love markasından tanesi 19,50. Düğüm taç var. Bunlar da şu sıralarda oldukça moda 24,50. Işıltılı tokalar var. Bunların da farklı böyle desenleri, renkleri ve simli gibi sanki böyle parlıyorlar 24,50. Kanz ıslak havlu 120 tane var içerisinde 13,50. Mr. Green perforeli temizlik bezi 20 tane var. Böyle temizlik için hazır kesilmiş. Aynı çöp poşetini alırken yırtıyorsunuz. Onun gibi 19,50. Duru Hydropure şeffaf katı sabun 135 gramlık ikili kalıbı 27,50. Senfoni sıvı sabun 3,6 litrelik 36,50 iki farklı kokusuyla. Soft Concept peçete 20'li 11,50. Wellnux dekoratif dolap kokusu lavanta veya gül kokulu 14,50. Bazen dolaplarda da kaldığında kıyafetler yumuşatıcı kokusu gidiyor. Bunlar biraz daha hoş bir koku veriyor herhalde. Cross Action Oral-B yedek başlık dörtlü paketi 199 lira. Termal çorap kadın ve erkekler için farklı farklı 26,50. Comfort Family havlu çorap çocuklar için çok güzel desenler 19,50. Golden Rose maskara 42,50. Golden Rose ojeler var 3 farklı renkte 16,50. RBL parfüm 54,50. Brüt parfüm 100 ml 109 lira. Bu da yılların parfümü, yılların kokusudur. Dream Air bambu çubuklu oda kokusu 49 lira. Gloss kelepçe bileklik 28,50. Gloss küpe aynı bileklikli takım düşünebilirsiniz 26,50. Gloss kolye de 26,50. Aynı yani takım gibi benziyorlar birbirlerine. Ledolet uzaktan kumandalı LED ampul 39,50. Jel göz maskesi, bu da göz maskesiymiş mesela 24,50. Tırnak törpüleri var üçlü şekilde farklı renklerde 17,50.
Başka neler var değerli dostlar? Torku'nun ayranı 1 litrelik 16,50. İçim yarım yağlı süt 1 litre 17,50. Gloss emzik askısı 24,50, üzerinde de prens ve prenses yazıyor. Oral-B şarjı diş fırçası ve yedek bir tane başlığıyla 369 lira. Az önce gösterdiğim başlıklarda ekstra yedekleri yani. Belli senelerde değişmesi lazım. L'Oreal Paris yüz yıkama jeli 150 ml 59 lira. L'Oreal Paris kil maskesi 50 ml 79 TL. Jumbo Noodle 6,50. Nescafe Express 14,50. Antebella kakaolu fındık kreması ise 49 TL. Golden Rose Lip Gloss 36,50. Dream Air Mum 39 lira. Makeover Serum fondöten iki farklı renk tonuyla cilde oldukça yakın 26,50. Makeover kaş vaksı, kaşlar daha sabit dursun diye şekillendiriyormuş, 24 lira. Dermokil ışıltılı nemlendirici maske 14,50. Ritual the Beauty vardı, maskeydi. Pınar Çocuk Devam Sütü 1 litre 21,50. Swiss Alps üzümlü fındıklı İsviçre çikolatası 17,50. Swiss Alps sütlü İsviçre çikolatası, bu da 17,50. Haribo Star Mix yumuşak şeker 17,50. Bref tuvalet bloğu jel, içinde okyanus ya da çiçek kokulu, bunların da her birinin tane fiyatı 34,50. İzleyip destek olanlara, beğen butonuna basanlara ve de abone olanlara çok çok teşekkür ederim. Sizlere minnettarız vefalı takipçilerimiz. Yarın yine güzel videolarda görüşmek, buluşmak dileğiyle. Sesim, boğazımın gıcığı biraz daha gitsin. Duanızı eksik etmeyin. Görüşürüz. Hoşça kalın.